Herkese günaydın, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Altın ve gümüşe şimdi hızlıca bir bakalım. Yalnız analize geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone değilsek abone olmayı lütfen unutmayalım. Şimdi gümüşle başlarsak, dün gümüşte ne demiştik? Şu son satış sonrasında ve geçmişte de bakın şu destek bölgesinin çok fazla test edilmesinden dolayı burada alıcıların azaldığını ve aşağıda 24.41'in kırılma ihtimalinin çok güçlendiğinden bahsettik. Fakat sonrasında gene bakın bu destek bölgesinden çok sert alımlarla karşılaştık. Şimdi biraz bunun nedeninden size bahsetmek istiyorum. Geçmişte altın, gümüş ve borsalar arasında bir ters korelasyon takip edilirdi. Borsalarda eğer satışlar güçleniyor, sıkıntılı bir süreç yaşanıyorsa borsadan çıkan yatırımcı altın ve gümüşe geçerdi ve altın gümüşte de yükseliş süreci takip edilirdi. Fakat 2022 yılı boyunca bu ters korelasyon tamamıyla bozulmuş oldu. Bunun da sebebi Amerika'nın doların rezerv para birimi olma gücünü koruyabilmek için altın ve gümüşü riskli varlık olarak bilinen borsalarla paralel hareket eder hale getirmişlerdi. Dolayısıyla altın ve gümüşün de borsalarla birlikte riskli varlık olarak görülmesini ve doların da rezerv para birimi olma gücünü koruduğu bir süreci yaşatmaya çalıştılar. Dün itibariyle bu sürecin aslında tersine döndüğünü görüyoruz. Altın ve gümüşte alıcıların azaldığı bir süreçte bakın borsalarda çok sert satışlar geldi. Bu satışta borsadan çıkanların da altın ve gümüşü destek bölgesinden alıp toparladığı bir süreci takip ettik. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde yapacağımız analizlere artık bir grafik daha eklenmiş oldu. Altın ve gümüşteki bu borsalarla olan ters korelasyon süreci devam ettiği sürece borsaları da bir yandan takip etmemiz gerekecek artık. En azından S&P grafiğine de bakarak işlemlerimize yön vermek sağlıklı olacaktır. Tabii dün bu korelasyonun tekrar, ters korelasyonun tekrar işlemeye başlamasının nedeni ne olabilir diye düşündüğümüzde bugün FED faiz kararı var. Faiz kararı sonrasında Powell'ın açıklamaları olacak. Burada eğer stagflasyona yönelik bir açıklama gelecek olursa, açık açık stagflasyon demeseler de bunu ima edecek bir açıklama gelecek olursa borsalarda çok sert satışları göreceğiz. Dolayısıyla borsadan çıkan yatırımcının altın ve gümüşe geçme ihtimali var. Dünkü hareket gibi hareketleri görebileceğimiz bir süreç yaşanabilir. Altın ve gümüşe bu sayede yeni yatırımcılar katılacaktır ve altın gümüşün yükselişinin güçlendiği bir süreci takip edebiliriz. O nedenle altın gümüş yatırımcısı FED faiz kararı sonrasında bu Powell'ın açıklamalarında S&P'yi de yakından takip etmelerini tavsiye ederim. Şimdi biz burada grafiklerimizdeki seviyelerimize bakacak olursak şu yükseliş sürecinde şurada bir aykırı mumumuz oluştu. Dolayısıyla olası gelen satışlar bu bölgeden şu an için destek alıyor. Aşağıda 25.13 altına inmediği sürece burada yükselişlerin devamını takip edebiliriz. 25.13'ün kırılması ile birlikte de tekrar 24.70-24.41 destek bölgesine doğru satışlar derinleşebilir. Burada aslında bugün FED kararı ile birlikte şu yatay bandın kırılabileceği bir süreç yaşanabilir. Bunun için de yukarıda 26-22'yi direnç olarak takip edeceğiz. Üstüne atması durumunda alıcıların güçlendiği bir süreci takip ederiz. Aşağıda da destek olarak 24.41 desteğimiz var. Oldukça zayıf bir destek artık bu. 24.41'in de kırılması ile birlikte burada satıcıların derinleştiği bir süreci takip ediyor olacağız. Dolayısıyla aslında yatay bantta hala belirsiz bir süreci takip ettiğimizi söyleyebiliyoruz. Buradan hızlıca bir altına geçelim. Ons altında da şöyle bir geniş açıdan baktığımızda yukarıda bir önceki tepe bölgemiz 2048-2045 direnç bölgesi var. Ancak burası geçmişten gelen çok önemli bir bölge. 2075-2039 çok geniş bir alan. Çünkü tarihi zirvemizin oluştuğu bir bölge. Dolayısıyla aslında burada 2075'in üstüne attığımız takdirde ancak alımların güçlendiğini söyleyebileceğiz. Yeni rekorlar kıran bir altın takip ediyor olacağız. Aksi takdirde bu bölgeden tekrar satış alması ihtimali olduğunu unutmamamız gerekiyor. 2050 ve 2075 direnç seviyelerini takip ediyor olacağız. Aşağıda ise şu son düşüşlerde bakın yatay bant olarak çalıştırdığı bir bölge var. Bunun da destek bölgesi 1973, 1969. 1969 kırılacak olursa burada satışların devamını takip ederiz. Gün içinde de takip edeceğimiz ilk direnç bölgemizdi. Şu an artık destek olarak çalışıyor. 2015-2009. 2009 üstünde kalıcı olduğu sürece de burada gene yükselişlerin devamını takip ederiz. 2009 altıda satışların derinleştiği bir süreci gösteriyor olacak. Buradan bir hızlıca altın gümüş rasyosuna geçelim. Altın gümüş rasyosunda hatırlarsanız yukarıda 80-65'i takip ediyorduk. 80-65 çalışıp tekrar satışa döndük. Burada 80-65 üstü kapanışlar gördüğümüz takdirde altın ve gümüşte satışların bir miktar derinleştiği süreci takip ederiz. Aşağıda da 78-75, 78-44'ün kırılmasıyla altın ve gümüşte yükselişlerin devam ettiği bir süreç takip edilecek. Bir ara destek direnç bölgemiz var. 79-33, 79 seviyesi de gene bir ara destek direnç bölgesi olarak takip edilebilir. Buradan gramlara geçelim hızlıca.
Gramlarda da yatay banttaki hareketi takip ediyoruz. 16.26 yukarıda direnç bölgemiz, 15.20 destek bölgemiz şu yatay bandın kırılımına göre yön bulacaktır. Buraları hızlıca geçiyorum çünkü borsa yatırım fonlarına da bakacağız. Burada da yukarıda direnç olarak takip ettiğimiz 1257-1251 direncimiz vardı. Şu an bunun üstüne atmış durumdayız ve yukarıda 1273-1270 direnci karşımıza çıkacak. Aşağıda tekrar 1251 altına inmediğimiz sürece burada da yönün yukarı olduğunu söyleyebiliyoruz. Şimdi buradan bir borsa yatırım fonlarına gelelim. Altın S1'de yukarıda takip ettiğimiz 14.58-14.51 direncimiz vardı. Bunun üstünde hareketler görüyoruz. Yalnız şu bir önceki tepe bölgemiz 14.75 üstü hareketler görmediğimiz takdirde burada bir çift tepe ihtimalinin olduğunu unutmayalım. Aşağıda da 14.51 altına tekrar inecek olursa burada çift tepenin çalıştığını ve satışların derinleşme ihtimalinin olduğu çok önemli bir süreç olacak. Aşağıda da 13.97 14 nihai destek bölgemiz olarak karşımıza çıkıyor. Buradan gümüşe dönecek olursak gümüşte de aşağıda 110.47'nin önemli olduğunu söylemiştik. Bu bölgeden destek alarak bir yükseliş geldi. Burada da direnç olarak 113.38 karşımıza çıkıyor. Bunun üstünde şu an bir açılış görsek de tekrar altına dönmeye çalışıyor. 113.38 üstünde kaldığı sürece de 115.25'lere doğru hareket hızlanabilir. 115.25'lerde bir çift tepe ihtimali gündemde gene. Bu seviyenin üstüne attığı takdirde de burada gene alımların güçlendiği bir süreci takip ediyor olacağız. Evet, altın ve gümüşten de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.